Şu an İstanbul Ömerli Barajı'ndayız. Evet sevgili izleyiciler, 3. International Ömerli Carp Cup yarışması sona erdi. Tabii Ömerli Survivor'ı dedik biz bu sportif balıkçılık yarışmasına. Çünkü avlak çok zordu. Karşılarda sektörler açılmıştı. Araba yolu yoktu. Hatta insan ayağı bile değmemiş sektörler vardı. Bu sektörleri geçen sene de Snowbase takımımız karşı sektörü seçmişti. Bu sene de yine eziyet, bazı takımlarımız tabii eziyet çekmiş oluyor. Karşı sektörü çekti. Eşyalarını arabasından indirip bota yükleyip karşı sektöre gidene kadar tüm eşyaları ıslandı. Yani en cefakar takım bu diyebiliriz. Önce takımımızın kaptanı Yiğit Korkmaz'la konuşacağız. Benim bu yarışmadaki favorim Yiğit'ti. Yiğit'in şampiyon olmasını istiyordum. Çünkü müthiş bir balıkçı. Evet Yiğit'ciğim, nasıl geçti yarışma tatlım?
Yarışmamız güzeldi. Biraz zorlu mücadele verdik. Mücadelemizin karşılığını alabildik.
Balık yakaladınız en azından değil mi?
Aynen balık yakaladık, evet.
Köklere gitti. Çok hızlıydı değil mi buranın yabani bir avlak olması sebebiyle?
Evet.
Sen babanla sürekli balığa gidiyorsun.
Evet.
Seni tebrik ediyoruz bu konuda da. Çok zordu değil mi bir tanem?
Evet. Kaçırdığımız çok da balık oldu. Köke sardı işte. Bir tanesini kepçeden kaçırdık.
Ama balıkçılıkta bu var değil mi?
Evet.
Sen harika bir balıkçı olacaksın. Peki Yiğit'ciğim, senden bir şey rica ediyorum. Arkadaşlarına bu hobi için ne dersin?
Yani hem bir spor amaçlı yapılan bir şey balıkçılık hem de yani eğleniyorsun.
Bir de doğayla barışmış oluyorsun değil mi?
Evet.
Senin şimdi böyle yaratıcılık yeteneklerin çoktur. Sonra canlılara, doğadaki canlılara karşı da ilgin çoğalıyor değil mi?
Evet.
Evet, derslerinde de tabii ki başarı elde ediyorsun.
Evet.
Harikasın, seni tebrik ediyorum. Evet, Yiğit Korkmaz'ın babası Serkan Korkmaz'la birlikteyiz. Aynı zamanda yarışmanın da ana sponsoruydu. Evet Serkan Bey.
Özden Hanım merhabalar öncelikle. Yani biz geçen sene de aynı sektöre düştük. Yani geçen sene en azından hava şartları daha iyiydi. Bu sene sektörü çektik. Önce bir zorlu bir yoldan geçtik diyelim. Yani arabalarımız çok zor gitti.
Yağmur çoktu.
Yani sektöre geldik. Sular çok çekildiği için aşağıya eşyaları taşıdık ve zemin çok kötüydü. Yani eşyamızı bota dahi koymakta çok zorlandık. Hep kaydık, düştük falan. Sonra eşyayı yükledik. Tekrar başka bir yere botla geçiş yaptık. Hatta iki kere gittik geldik. Onun yanında tekrar eşyayı indirdik. Tekrar yukarıya taşıdık.
Oh, çok zorlan.
Yani defalarca eşya taşıdık.
Yani Survivor'ı asıl yaşayan siz olmuşsunuz. Rambo gibi, Superman gibi.
Öyle böyle değil. Yani anlatamam. Gerçekten çok yorulduk. Yani bana sorsalardı ki nereye isterdin bu sektörler içinde gene orayı derdim. Ama maalesef yani hava şartları istediğimiz gibi değildi. Sular çok çekilmişti. Aşırı derecede kök vardı. Yani istediğimiz derinliklerde çok kök vardı. Çok balık kaçırdık. Yani köke sardı falan. Bunun için de bir sürü şeyler yaptık. Yani değişik yöntemler kullandık ama yine de ona rağmen aşırı ağaçlık ve köklükten dolayı balıkları alamadık. İki balık aldık. Gene güzeldi balıklar da. Yani burada katılan arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Kazananlara da aynı şekilde tebrik ediyorum. Diyecek çok bir şey yok. Seneye gene geleceğiz, gene katılacağız. Çünkü her sene kazanacaksın diye bir şey yok. Ben ilk yarışmada birinciydim. Hem en büyükte hem en çokta. Sonraki yarışmada en çokta ikinciydim. Bu sene derece yok. Nasip değilmiş. İnşallah seneye diyoruz.
Seneye de şampiyon olursunuz inşallah.
Yani çok önemli değil. Katılmak yani tabii ki burada yarışmak önemli. Başarılı olmak herkes ister. Ama öncelikle burada olabilmek, burada bu atmosferi yaşayabilmek çok önemli. Başka diyecek bir şeyim yok. <laughs>
Sevgili izleyiciler, şimdi bu takımın bir özelliği daha var. IBCC'nin Macaristan'da düzenlemiş olduğu, Balaton Gölü'nde düzenlemiş olduğu uluslararası yarışmalara da katılıyorlar. Kaç senedir katılıyordunuz Serkan Bey?
Ben bu yarışmaya ilk defa katıldım geçen sene ama daha öncesinde Romanya'da yapılan Saruleşti yarışmasına iki defa katıldım ve Bulgaristan'da yapılan ufak tefek yarışmalara gene katıldım. Yurt dışında çok avlandık. Bizden bu konularda çok ilerideler. Öncelikle onu söyleyelim. Doğayı koruma yönünde olsun. Yani doğayla birlikte hani iç içe yaşamak yönünde olsun. Çok çok ilerideler ve balıklarına, göllerine, doğalarına çok sahip çıkıyorlar. Yani mükemmel bir şekilde böyle düzene oturtturmuşlar yani her şeyi, öyle diyeyim. En basit örneği yasak yok. Yani havyar yasağı vesaire yok. En büyük alabilecekleri balık 7 kilo, en küçük alabilecekleri 3 kilo ve günde 2 tane hakları var ve herkes buna riayet ediyor. Kimse kuralların dışına çıkmıyor. Yani tabii ki bu eğitimle oluyor. Yani bu
Yasa dışı avcılıkta olmadığı için balık popülasyonu çok yüksek.
kesinlikle yasa dışı balıkçılığın yani adı dahi anılmıyor, onu söyleyeyim.
Anılmıyor.
Yani öyle bir şey söz konusu değil. Hiç de yok zaten yani. Hiçbir yer öyle kiralama yani işte yani ticari amaçlı vesaire hiçbir yerde yok, onu söyleyeyim. Ancak ve ancak yani gölü işte atıyorum örnek veriyorum 30 yıllığına kiralamış birisi, balık yok, hiçbir şey yok. Orada balık yetiştirip o şekilde kendi balığını üretip satabiliyor. Ama bu da hani 5 yıllığına, 3 yıllığına vesaire gibi değil. Oradaki balığı tüketmek değil, küçük göletlerde balıkları büyütüp kendi balıklarını alabiliyor. Başka bir şeyi yok yani. Bizdeki gibi değil yani.
Tabii şimdi bu uluslararası yarışma dedik. IBCC'nin düzenlemiş olduğu Balaton Gölü'ndeki yarışmaya Hasan Vatansever de katıldı. Evet Hasan Bey, önce bu yarışma nasıl geçti? Bir de orayı değerlendirmenizi rica edeceğim.
Merhaba Özden Hanım. Sizin de söylediğiniz gibi çok zor geçti. İlk başlarken bayağı bir zorlandık. Ama biz tabii bu şartlara hazırlıklıyız her zaman. Geçen sene de aynısı oldu.
Yani karşıya gitmeye de
Geçen sene de karşıya gittik, evet, hazırlıklıyız. O yüzden bizim için hiçbir şey zor değil. Her zaman için başarılı olmaya çalışıyoruz. Bu sene böyle oldu. Kısmetse seneye de geleceğiz.
İnşallah.
İnşallah Balaton'a da gideceğiz bu sene yine birlikte.
İnşallah. Türk bayrağımızı orada dalgalandırıyorsunuz.
Her zaman için, her zaman için.
Şampiyonluk istiyoruz. Bir de bir konu var sevgili izleyiciler. Tabii burası yabani bir avlak alanı. Bu takım karşıdaydı. Takım üyelerinden bir arkadaşları bardağın içerisine arı girmiş ve boğazından arı sokmuştu. Tabii hemen Serkan Bey telefonla arayarak yönetim de ambulans çağırdı ve hemen arkadaşları karşıya botla gidildi. Bu yarışmada bütün yarışmacılar elektrikli motor kullanıyordu ama can güvenliği için bir tane benzinli motor bulunduruluyordu. Onun önemi de bu yarışmada anlaşıldı, ortaya çıktı. Arkadaşınız hızlıca hastaneye yetiştirildi değil mi?
Evet, o konuda biraz bilgi vereyim. Zaten arı sokmasından sonra bir neydi hapın adı?
İsim söylemeyelim.
Bir hap içti.
Alerji hapı verildi.
Alerji hapı verildi ve Zaten başkanımıza karşıdaydı. Başkan gelmeden daha buradan bir bot yetişti bize. Bir dakika
Bir dakika içerisinde yetişti. Müthiş.
ve geri döndü, ambulans da burada karşıladı onu.
Evet, ambulansa siz mesaj atar atmaz sanırım yönetim ambulansı aramış.
Hemen evet. Çok hızlıydı. Yani biz şaşırdık bir anda yani. Aradık, hastanede dedi. Ve evet, yoğun bakım almışlar, yatırmışlar.
Değil mi?
Gözetim altına almışlar. Ama 2-3 saat sonra aramıza döndü. Çok şükür.
Evet, akşamleyin ben geç bir saatte baktığımda tekrar takıma geri dönmüştü. Evet sevgili izleyiciler, kendilerini fazla yormak istemiyorum. Çünkü buradan kalkıp Bursa'ya gidecekler. Üçüncü International Ömerli Carp Cup yarışması gerçekten çok büyük mücadeleye sahne oldu. Aslında o 34 takım, yani Snowbase'de dahil, çektikleriyle, yaşadıklarıyla, mücadeleleriyle aslında 34 takım da şampiyon. Şimdi Snowbase takımından bir şey istiyoruz. Sürdürülebilirlik adına, Yiğit'in geleceği adına ne diyoruz hep birlikte?
Balık bitmesin.
Balık bitmesin.
Balık TV'yi her zaman destekleyelim. Teşekkürler.
Balık bitmesin.
Allah razı olsun hepinizden.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing.com.tr. Fishing'de hayallerini yakala.